Merhaba, benim adım Cansu Kaşıkçı. Oldu yazıcı. Aldatırım o nasıl yapıyor başarayım. Biraz başarayım nasıl diyeyim. Bir tane ablam vardı. Öyle öldü planı. Ben duydum planı işi. Hani yapıyor duydum bu çok işi. Kendi tataba. Kendi korktum. Planda çalıştı çalıştı. Arasını olsa arasını evi çalıştı diye. Çalıştı çalıştı diye. Biraz anlamadı. Biraz soğuk. Kendi ili soğuk. Olmamış ben ablam bu kimin daha şey ben kimin olmuşum. Bir anda çok öyle çok oldum ama virüs işi okul kapatın öğrenim planı bana bir işim nasıl ne yapacağım diye evde kedimle falan da çalışmaya devam ediyorum. Planı işin işinedi. Planı ha elini çizdi. Onun kendi işine var hali büyüdü. Bir aram var. Bu plana devam işim topladım ama kardeş işi tarih gibi bir dövme işi plana kardeş işi.